Hayırlı sabahlar olsun sarı kızım. Ah benim güzel kızım. Bayramım gelmesine sayılı gün kaldı. Aslanım vatan borcunu ödedi. Gelir birkaç güne. Gene kalabalık olacağız. Hep beraber. Eh, seni de bir everdik mi? Ah, güzel kızım benim. Bir tane kızım.
Şimdi anam çoktan uyanmış sarı kızla muhabbete başlamıştır bile.
Sarı kız.
Bizim inek, emektar.
<laughs> Annem ya, inekle mi konuşuyor?
Hem de her sabah. Bir görsen inek de anlıyor sanırsın ha.
Ah, nasıl burnumda tütüyor bir bilsen. O gülüşü, bakışı, bana diye sarılışı. Ah sarı kız ah. Aynı rahmetli babası. Höt demiş burnundan düşmüş. Güzel oğlum. Yiğit oğlum. Aslanım. Hele böyle sağ salim bir dönse Allah'ın izniyle. Ona köyün en güzel kızını alacağım. Hemen gücenme sarı kız. Sana da şöyle güçlü kuvvetli bir öküz bulurum elbet. Bayramımı eğleneyim. Sonra seni de baş göz edeceğim söz. Ay bayramımın boy boy bebeleri. Senin de yavruların olur. Kalabalık bir aile oluruz ne güzel. Ah, ne diyorsun sarı kız?
Hayırlısı ana.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Korkma kız ana, benim benim.
Kız Allah canını almasın senin cadı.
Şaka yaptım anacığım, şaka.
Hiç böyle şaka mı olurmuş? Sarı kız dile geldi sandım tövbe tövbe.
Vallahi bu gidişle dile gelirse hiç şaşırma ana. Günde üç öğün muhabbetimiz var.
Sana bir kötek atarım görürsün gününü. Hadi git çayı koy.
Ee tertip. Şafak iki ne yapacaksın önce?
Köylük yer be Zonguldaklı. Ne yaparsın ki? Tavuk işine gireyim diyorum.
Tamam da tavukla bitmiyor ki o iş. Onlara yer lazım. Kuluçka makinesi lazım. E, yem lazım. Ha, para lazım o iş oğlum.
<laughs> Onları da düşündük herhalde be kardeşim. Kredi çekeyim diyorum ama...
Ama?
Aması annemi ikna etmem lazım.
Merkezden devriyeye acil yangın ihbarı yapılmıştır. İvedi olay yerine intikal edin.
Ne yapıyorsun? İçeride can var İlyas. Çek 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 görmüyor musun? Yapma yapma kardeşim. Yapma.
Hayırdır inşallah. Allah'ım bizi kötülüklerden uzak tut. Hayırdır inşallah. Allah'ım bizi belalardan koru.
Ne oldu ana? İyi misin?
Hiç. Öyle içim çekildi.
Bana da böyle çeyiz edecek mi?
Etmem mi deli kız?
Ana, babamla birbirinize nasıl sevdalandınız anlatsana.
Ay kız bin defa anlattım ya.
Olsun, bir daha anlat.
Olur. O yaz Karataş çok sıcaktı. Öyle sıcaktı ki toprak yanıyordu sanki. Ekinler yanıyordu. Tarlalar yanıyordu. Cehennem gökten Karataş'a düşmüştü sanki. Öyle zamanlarda yılanlar toprakta dolanır. Sıcağın kahrını gelir sokar, senden alır. E ben de sen yaşlarda varım yok. Babamla toprakta elimiz. Göremedim. Kör olasıca bir yılan gelip koluma yapıştı. Ben de can havliyle söküp aldım. Savurdum engereği. Zehir gözlerime kapkara bir sürme gibi çökerken ilk yılanın başına vurduğu taşı gördüm. Her yanıma ateş düşmüştü sanki. Canım içimden çekiliyordu. Artık ne dilimde ses ne de yüreğimde nefes kalmıştı ki. Kolumdan bir el tuttu. Çekti aldı beni. Öyle yiğit, öyle güçlüydü ki. Gözümün içine baktı. Güneş gibiydi gözü. Gözleri gözlerime değdiğinde dünya durdu. Dereler akmaz. Ekinler rüzgarla savrulmaz oldu sanki. İçimdeki zehri atarken yüreğime sevdasını koymuştu. Baban o gün bugündür. Gönlümün de, yüreğimin de, kaderimin de sahibi işte kızım.